Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA yirmi üç videosu çekeceğiz. E, Galatasaray ve Fenerbahçe devrisi ya, dev, şey yapacağız. Derbisi yapacağız. E, o zaman e, hı, tamam, bu benim.
Aha. Al sen bunu al. Tamam. Evet Enes. Bugün Enes'in Pro Kral kanalındayız. Kanalın ismi değişmediyse. Doğru mu?
M V P Pro.
Ama bir dakika. Biz mikrofonu şey yapmamışız. Sen maçı ayarla.
E, klasik maç olarak şey e, Galatasaray devrinde şey yapacağız, derbisi yapacağız. Değil mi Galatasaray falan?
B- Galatasaray Fenerbahçe mi yapalım? Tamam.
Yoksa farklı da yapabiliriz.
Farklı yapalım ya.
Tamam. Ben Real Madrid alayım o zaman.
Ee, şu anda ben kimi alayım? Ben Chelsea'yi alacağım.
İspanya.
Evet, ben Chelsea'yi alıyorum. Enes de Real Madrid alıyor. Bakalım. Oyun planına bir girelim mi be abi?
Gir gir.
Şey Kante herhalde yirmi üçte sakatlık yaşamış galiba. O oyunda değil.
Olabilir.
O
Şimdi senin yaptığın tekniği biz yapacağız.
evet, şöyle Sterling'i vuruyoruz. İnşallah kaydediyordur Enes.
İnşallah.
Joao Felix. Felix oraya koyduk. Aubameyang. Aubameyang Felix değişikliği. Dur.
C D M.
Bir de şeyi alalım. Kante'yi alalım. Kante.
Şöyle R M.
Kante. Tamam.
Benim diziliş tamam.
Benimki de tamam. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Başlayalım bakalım. Çok iyi vurdum ha.
Kaydedip etmediğine nereden bakıyoruz Enes? Ama durdurabilir mi kaydı?
Şuraya da basma. Şuraya da basarsan kaydı durduruyor.
İki defa basınca durduruyor herhalde.
Bilmem.
Neyse, denemeyelim. Evet, maça başlıyoruz.
Unrelenting rain, the weather theme here in West London. We're at Stamford Bridge.
Aubameyang, Felix.
Joao Felix, Kostic, Kante,
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me
Sen maçı
<clears throat>
is the former Arsenal, West
anlat Enes ya.
Ziyech.
Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Ee, ben spikerlik mi yapıyorum İsmail abi oyun?
And if this game lives up to its billing, we're in
Evet.
Joao Felix topu attı.
for a riveting occasion. It's Chelsea taking on Real Madrid.
O bu, o bu, o bu, o bu.
<laughs> Tamam, sen yapma.
<laughs>
Derek, so often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is
<laughs> Biz sohbet edelim ya. Enes nasıl gidiyor ya bu YouTube işleri?
İyi.
key to winning any football game.
Kaç haftadır doğrusu video atmıyoruz.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
YouTube'dan karın doyar mı? Şöyle bir tavsiye ver ya.
Doymaz. Ya öyle şey challenge falan videolar çekeceğim. Böyle oyun videoları izlenmiyor pek.
Evet.
And this is how it looks for Chelsea.
Evet, Sterling.
Kepa is the goalkeeper.
Gidiyoruz.
Ne?
Kalidou
Sterling.
Hayır.
Koulibaly plays alongside Thiago Silva in central defence.
Çok büyük ayıp ettin ona ya.
N'Golo Kante
Kaymadım ki.
Nasıl kaymadın?
starts alongside Mateo Kovacic in central midfield.
Kaymadım. Ayağımı yuvarla bastım sadece.
And the starting striker today is
Dur yatayım ben Bu nasıl baraj ya?
Of.
Barajın içinden adam geçiyor. Çok garip.
Yeah, but I'm with the referee.
Söyleyeceksiniz neden FIFA yirmi altı, ay FIFA yirmi beş oynamıyorsunuz?
It's a foul, but no card.
O kadarlık da idare edin. Küçük kanal, değil mi?
Şöyle bir şekil şükül.
Yok hocam atamazsın ya.
<laughs> Güzel güzel vurdum ama. Güzel vurdum.
Ne güzel vurmuşsun galiba.
Well, as you can see, it wasn't even close, was it?
Eyvah çok geriye gitti ya.
No debate about that one.
Vur hocam Thiago.
Yok hocam öyle yok.
Courtois.
Alaba. Alaba.
Enes. Mendy.
Mendy.
Hocam.
Pas. Benzema. Kimse sana. Vinicius.
Vinicius.
İçeri geçemez o Vinicius. Şut vurasım geldi nedense.
Kepa. Kante.
Oh.
Of.
Bir şey yapmadım.
Ama ayıp.
Bir şey yapmadım.
Yapmışsın.
Yok hocam yuvarlığa basıyorum.
Yapmışsın.
Şöyle yapıyorum hemen faul.
Günah Enes günah. Çok sert oynuyorsun yani. Bu adamların ana, anası babası yok mu lan bu adamların?
Kaymıyorum bak. <laughs> Kaymıyorum kaymıyorum. Gol.
Wow. Gol.
Oğlum o adamlar atlayacak lan yere yakında.
Evet. Şu bağırma şeylerini çok iyi yapmamışlar ya. Biraz gerçekçi durmuş ama.
Just watch this again.
Ama yine de
João Felix pass is
Ya niye lan?
hoş değil mi diyelim.
and his movement's so clever.
Ben oğlum ya şarkı söylüyordum lan.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Ben hep şarkı söyleyen biriyim.
Smash it as hard as possible.
O yüzden şarkı söylememeye çalışıyorum.
What a good goal.
Niye söylersen ne olur?
Telif yeriz.
<laughs> Oğlum sen şarkı söylediğinde telif yemiyorsun Enes.
Neden?
O müziği koyarsan telif yiyorsun.
Ha.
Söylesen. <laughs> Hakim Ziyech. Attım hocam. Bilmem kim. James.
Yok kaymıyorum bak kaymıyorum. Hocam faul veriyor ya.
Enes demek ki kaymışsın abimle.
Oyuncu çok güzel yaptı.
Kante.
Modric. Modric. Vinicius. Pas. Kroos. Hazard.
Hazard.
At Hazard pasa. Benzema. Benzema kimse.
Enes benim formasyonumu çaldı ya. Hazard'ı şeye çekti geriye.
Yani formasyon biz ikimiz yaptık bu formasyonu ya.
Vinicius'la.
Cucurella'nın başı çok güzel ya.
Aynen.
Saçları şey gibi şekilleniyor ya.
Bizim lisede bir arkadaş vardı. Başı aynen öyleydi. Ama bir sorun var, kızdı o.
Kızların zaten saçı öyle.
İşte öyle yani.
Well, it's been quite clear that Chelsea have been second best in terms of possession, but when they have had it, they've looked so dangerous,
Ben saçı uzun uzun erkek erkek demem.
<laughs> O nereden çıktı lan?
particularly when they press high up the field, win the ball back in those
E, üst... Oha.
Çok güzel
areas, and then
Çok
gol attım lan.
counter-attack.
güzel gol attın. Üstadın saçı da uzun.
<laughs> Yeni sevinç öğrendim ha.
Baya baya güzel attık ha. Hadi bakalım.
Çok güzel attı.
Ben de bir tane atıyorum şu an.
Atar, atabilirsen at. Sana şey veriyorum.
Joao Felix. Conte now.
Aubameyang. Joao Felix. Aubameyang.
Ah, ay be.
Geçmez hocam o top.
Well, he read that brilliantly at the back.
Hazard.
Hazard.
Geç.
Hocam yapma.
Vinicius. Vinicius değilmiş.
Mende.
Ben Mendy'ymiş. Ya hocam offside mi verebilirim ya?
Hadi bakalım.
Düşünsene bir de kayıt almıyormuş.
Thiago Silva.
The referee has decided there will be just one minute of added time.
Bu riski almamız lazım Enes.
And the first forty-five minutes have come and gone.
Geç hocam geç. Evet. İkinci yarı bir bir.
Geçmiyor.
Benzema ve benden Sterling attı herhalde golü. Kante mi attı, Sterling mi attı, öyle bir şey oldu. Başladık. Haydi bakalım. Enes oyuna konsantre oluyor.
Ne yapacağım başka?
Yani hi guys bro diyebilirsin.
O hocam o hagar ya.
Koulibaly, Kante.
Adam koyuyor bizim ayağımıza.
Bak bak çok ayıp. Bak.
Ya
Sen abisinin ayağını kayar mı?
ben kaymıyorum, sen kayıyorsun. İnsan kardeşinin ayağına kayar.
Şakasına yine kayar yani. Mesela ya. Enes bu bakışların hepsi kayda geçiyor, bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Haydi.
Ya şu videoyla bir şey olalım ya.
Haydi hocam.
On abone olalım. Lütfen.
Al.
Oha.
Vurdum. Ah be.
İsmail abi o hani şey yaptığımızda var ya hani sen Valencia ile gol attıydın çalım atı.
Ha.
Onu yapsana bir de.
Hayır. Tamam. Oh, hocam. Ya hak.
Hocam.
Ah be.
Oha.
<laughs>
Kurtuğa nasıl çıkardın onu? Çok iyi vurdu.
Dur. Hocam.
Düşme.
Ya hak. <laughs>
Oyuncuya cross'a şey yaptı.
Koulibaly. Ah be. Bir gol bize yeter. Hadi Cucurella abimiz. Cucurella hadi abimiz.
Benden öğrendin İsmail abi o Cucurella'yı.
Bak defanstaki oyuncuyu çıkarttım. Bak çok manyak bir hata yaptım.
Bak ben ne diyor? Hocam penaltı. Hocam penaltı.
Değil Enes ya.
Ayağıma kaydın ya.
Enes şikeci misin ya?
Vinicius. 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 Ya.
Enes şikeci misin ya? Aa.
Çok güzel uç.
Farklı bir şekilde dışarıya gidiyor top.
Well, he gave it quite the blast, but nowhere close to the goal.
Evet, Koulibaly. Koulibaly, Kovacic.
Bence şey biraz daha
Kante.
Kante.
oyunumuz olunca şey
Hadi.
On to James.
yapalım.
Aubameyang.
PlayStation.
Enes bak gol yiyeceksin.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Ha tamam ya.
Gidiyorum.
Room to roam for Chelsea on the wing.
Hocam bu defans gol yemez.
Ah.
Bir kere yediler de.
Aubameyang.
Ay.
Timely intervention.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Çalım atmayın diye.
twenty minutes remaining.
Kaktırın. Bak bu FIFA'da defans çok basit. Sadece
Uy çok dev.
Into the advanced position.
yuvarlığa basacaksın.
Ha çok basit.
Nicely timed tackle.
Hayır. Hayır ya.
Haydi Kante.
Hocam.
Mateo Kovacic.
Hocam ne yapıyor? Kaç maç açacağız bu ara?
Haydi beyler.
Breaking at pace.
Ah. Bir maçta bitireceğiz Enes.
Nasıl?
They need to get bodies back.
Oğlum bunun editlemesi falan zor olacak yani. Senin, sen
Doğru ha.
All in all, a broken counter-attack.
yapacaksın bunları biraz.
Neyse Volta falan çekeriz. Sıkıntı yok ya.
Haydi bakalım.
Cucurella, Barella, Nutella, la la la.
Cucurella abimiz. Kante. Joao Felix.
Joao Felix.
Oo,
Adamsın be.
It's with Hakim Ziyech.
Ziyech ne kadar yani.
Adamsın.
Oğlum bir iki bin yirmi dört kadrosu olsa çok güzel yenerim
Ay be.
Even, but will it stay that way?
ya.
Geçmiyor.
Didn't go to plan in the end.
Şu Galatasaray'ın iki bin yirmi dört kadrosu olsa, ay iki bin yirmi altı şimdiye yendiydim bu arada.
Sterling. The ball with Luka Modric.
Pas.
Avrupa'yı alacaksınız diyorlar Enes. Ne diyorsun o konu hakkında?
Karim Benzema.
Nasıl?
Galatasaray Avrupa'yı alır diyorlar, doğru mu?
Benzema.
Alırlar.
Crossing possibilities.
Güzel.
Ya hocam.
And calling upon the goalkeeper to keep things even.
Bu maç düşündüğümden daha nedense eğlenceli olacak gibi.
Well, he's got to be pleased with that. He might just have got his team a draw here.
Oh, they've done it! They forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
<laughs> Şey sevinç güzelmiş.
L iki üçgen yaptım, bunu yap.
Well, here it is again, and you have to say it's the perfect delivery into the danger area. And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Haydi hocam.
It's a great goal.
Well, two one it is here.
Bu maç hocam burada bitecektir. Ben bunu düşünüyorum. Sen ultra hata alsana.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Ne?
Atakta bitirdim maçı.
And the referee says that will do it.
Atakla bitirdi. Hadi Enes kapatalım o zaman.
It's the end of the game.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.